Arkadaşlar iyi günler. Türkiye İhracatında Öncü Sektör İncelemeleri dersinin 21. kısmını vermeye çalışacağız. 20. kısmında kaldığımız genel ticaret sistemine göre %12.96'ya yükselerek 35 milyar 490 milyon dolar olmuştur diyor. Yani ticaret hacmi belli bir artırım oranı geçmiştir. En çok ihracat ve ithalat yapılan grup ve fasıllar. Özel ticaret sistemine göre Aralık'ta en fazla ihracat ham madde, ara mallar grubunda gerçekleştirilmiştir. 6 milyar 555 milyon dolarlık ihracat yapılmıştır. Bu gruba sırasıyla 6 milyar 207 milyon dolarla tüketim malları, 1 milyar 774 milyon dolarla yatırım sermaye malları izlemiştir. Genel ticaret sistemine göre de ham madde ara mallar grubunda 6 milyar 451 milyon dolar, yatırım sermaye malları grubunda ise 1 milyar 847 milyon doları ihracat gerçekleştirmiştir. Söz konusu dönemde özel ticaret sistemine göre en çok ithalat 14 milyar 344 milyon dolarla ham madde yani ara mallarda olmuştur. 2 milyar 709 milyon dolar ile yatırım sermaye malları olmuştur. 1 milyar 935 milyon dolarla da tüketim malları grubunda gerçekleştirmiştir. Genel ticaret sistemine göre ithalat ise 15 milyar 990 milyon dolar ile ham madde ara mallar, 2 milyar 756 milyon dolar ile yatırım sermaye malları, 2 milyar 119 milyon dolarla tüketim malları gruplarında gerçekleştirmiştir. Aynı dönemde özel ticaret sistemine göre en çok ihracat yapılan fasıllar 2 milyar 274 milyon dolarla motorlu kara taşıtları, traktörler, bisikletler, motosikletler, diğer kara taşıtları, 1 milyar 430 milyon dolar kazanlar, makinalar, makina ve mekanik cihazlar, aletler, nükleer reaktörler, 822 milyon dolarla elektrik makine ve cihazları, televizyon, görüntü, ses kayıt etme sistemi cihazları olmuştur. Genel ticaret sistemine göre en çok ihracat yapılan fasıllar 2 milyar 261 milyon dolarla motorlu kara taşıtları, ne demişiz? Traktörler falan almıştır. Yani bu işin lokomotifi nedir arkadaşlar? Bu işin lokomotifi motorlu kara taşıtlardır.
Genel ticaret sistemine göre Aralık'ta en çok ithalat 3 milyar 800 milyon dolarla mineral yakıtlar, mineral yağlar ve bunların damıtılmasında elde edilen ürünlerdir. 2 milyar 306 milyon dolarla kazanlar, makineler, mekanik cihazlar ve aletlerdir. Nükleer reaktörler 630 milyon dolarla başı çekmiştir. Özel ticaret sistemine göre aylık en fazla ithalat yapılan fasıl 3 milyar 634 milyon dolarla mineral yakıtlardır ve mineral yağlardır. Ülkelere göre ihracat ve ithalat. Genel ticaret sistemine göre geçen ay en fazla ihracat 1 milyar 294 milyon dolarla Almanya'ya yapılmıştır. Bu ülkeyi 9.69 milyon dolarla Irak ve 885 milyon dolarla İngiltere izlemiştir. En fazla ithalat ise 2 milyar 361 milyon dolarla Rusya'dan gerçekleşti. Bu doğalgaz. Bu ülkeye 2 milyar 105 milyon dolarla Almanya ve 1 milyar 880 milyon dolarla Çin takip etmiştir. Özel ticaret sistemine göre, kayıtlarına göre geçen ay en fazla ihracat 1 milyar 209 milyon dolarla Almanya'ya yapılmıştır. Bu ülkeyi 872 milyon dolarla Irak demişiz, 855 milyon dolarla İngiltere izlemiştir. Şirket verileri. Aralık ayı 2019 Aralık ayı itibariyle aktif limited şirket sayısı 860.066, ticari işletme sayısı 728.515, şube sayısı 209.169, anonim şirket sayısı 106.909, kooperatif sayısı 36.070, kolektif şirket sayısı 35.700, komandit şirket sayısı 1778 olarak kayıtlara geçmiştir. Türkiye genelinde geçen ay itibariyle aktif firma sayısı 2 milyon 834 bin, esnaf ve sanatkarlar iş yeri sayısı da 1 milyon 928 bin 389 olarak kaydedilmiştir. Ticaret Bakanlığı'nın resmi olmayan geçici ticaret verilerine göre 2019'da ihracat genel ticaret sistemi dikkate alındığında bir önceki yıla göre %2.04 artışla 180 milyar 468 milyon dolara yükselmiştir. İthalat ise 8,99 azalışla 210 milyar 394 milyon dolara gerilemiştir.
Dış ticaret açığı 2019'da özel ticaret sistemine göre %43,50'ye gerilemesiyle 31 milyar 125 milyon dolar, GTS'ye göre yani genel dış ticaret sistemine göre %44,91 azalışla 29 milyar 926 milyon dolar olarak hesaplanmıştır. Dış ticaret hacmi bu dönemde özel ticaret sistemine göre %4,27 azalışla 374 milyar 283 milyon dolara, genel ticaret sistemine göre %4,21 düşüşle 390 milyar 863 milyon dolara inmiştir. İhracatın ithalatı karşılama oranı özel ticaret sistemine göre 2018'de %75,3 iken geçen yıl %84,6'ya çıkmıştır. Genel ticaret sistemine göre ise aynı dönemde %76,5'ten %85,8'e yükselmiştir. En çok ihracat ve ithalat yapılan gruplar. ÖTS'ye göre yani özel ticaret sistemine göre 2019 yılında en fazla ihracat 20 milyar ihracat 80 milyar 202 milyon dolarla ham madde yani ara mallarla yapılmıştır. Grubunda gerçekleştirmiştir. Bu grubu 69 milyar 794 milyon dolarla tüketim malları, 20 milyar 439 milyon dolarla yatırım ve sermaye malları izlemiştir. Genel ticaret sistemine göre en çok ihracat yapılan grup 85 milyar dolarla ham madde ihracatı olmuştur. Bu grubu 72 milyar 730 milyonla tüketim malları, 21 milyon 500 milyon yatırım malları takip etmiştir. Özel ticaret sistemi verilerine göre 2019'da en fazla ithalat yapılan grup 157 milyar 890 milyon dolarla milyon dolar olmuştur. Bunu kaydetmiş oluyoruz. Genel ticaret sistemine göre geçen yıl en fazla ithalat 162 milyar 555 milyon dolarla ham madde grubunda yapılmıştır. En çok ihracat ve ithalat yapılan fasıllar. ÖTS'ye göre 2019'da en fazla ihracat yapılanlar ne demiştik? Siz motorlu taşıtlar yine. Genel ticaret sistemine göre aynı dönemde fazla ihracat yapılan 26 milyar 886 milyon dolarla motorlu kara taşıtlarıdır.
Son yapılan fasıl 41 milyar 184 milyon dolarla mineral yakıtlar, mineral yağlar ve damıtılmasında demiştik. Genel ticaret sistemine göre aynı dönemde en çok ithalat yapılan fasıl 41 milyar dolardır. Bu faslı 22 milyar 182 milyon